Smiley!
Evet. Eğer gerçekten birini bu evden atmak istiyorsanız o zaman gönderin beni gideyim.
Smiley, neden beni kurtarmak için herkese yalan söylüyorsun?
Yeter yenge. Yeter artık. Seni kurtarmaya çalışıyorum yoksa seni gönderecekler.
<laughs> Ne yaptın Smiley? Sen ne yaptın?
Uzun süre önce yapmam gereken şeyi yaptım.
Smiley! Neler söylüyorsun sen? Hamileliğin ne olduğunu biliyor musun? He? Yalan söyleyip onu kurtarmaya mı çalışıyorsun? Söyle. Konuş, söyle.
Hayır anne. Yalan söyleyen yengem, ben değilim.
Evet, çünkü o bir yalancı. Evliliği uğruna, bütün her şey uğruna yalan söyledi o. Kanında yalan var onun. Baştan aşağı yalanlarla kaplı. Ama neden onun için yalan söylüyorsun ha? Yalan söylemene gerek yok. Söyle.
Evet. Yalan. Söylediği her şey. Her şey yalan. Bu kadar büyük bir yalan. Niçin biliyor musunuz? Güvenliğim için. Bu ailenin itibarı için. Hepiniz yengemle uğraşmaya devam ettiniz. Oysa sadece içine attı bunları. Üzgünüm yenge. Eğer söylemeseydim bugün ailen ve evliliğin tamamen yıkılacaktı. Gerçekten üzgünüm. <laughs> Evet, ben gerçeği söylüyorum. Yengemin bir suçu yok. Hepsi benim suçum. Hamile olan benim.
Özür dilerim anne. Gizlice evlenip hata yaptım. Beni affet. Beni affet. Lütfen affet beni.
Kes sesini. Bana anne demeye cüret bile etme.
Smiley. Kalk hadi. Hiçbirinizin onu anlayamayacağını biliyordu. Hiçbirinize bir şey söylememesinin sebebi de buydu. Doğru olanı yaptığını söylemiyorum. Yaptığı çok yanlıştı ama şimdi geçmişte kaldı. Lütfen, lütfen. Onu affedin olur mu lütfen? Lütfen affedin. Lütfen.
Ama raporda senin adın vardı Tanuca.
İtibarını zedeleyecek şey genellikle bir isimdir Malayka.
Yengem hiçbirinizin benden şüphe duymaması için değiştirdi. O gün yengem bacağının röntgeni için hastaneye gittiğinde ben de aynı hastanedeydim. Hayır hayır, gerçekten. Doktor hamile olduğumu söyledi. Gerçekten korkuyorum. Gerçekten çok çok korkuyorum.
Smiley, ne dedin sen?
Yenge, lütfen bunu evde kimseye söyleme.
Bu çok ciddi bir konu Smiley. Hemen benimle eve gel ve ailene anlat. Daha sonra sevdiğin kişinin ailesiyle konuşacaklardır, tamam mı? Hadi acele et.
Hayır yenge, henüz değil. Olmaz, hayır. Önce ailesiyle konuşmasına izin verelim. Yenge, Dakş'ın ailesi henüz bu konuda hiçbir şey bilmiyor. Gizlice evlendik. Annemle babama sonra söyleriz.
Bu çok ciddi bir sorun. Bu tür şeyler saklamak için yapılmaz. Annen babam seni çok seviyor. Hiç kimse böyle ciddi bir sorunu annesi ve babasından saklamamalı, tamam mı? Hadi benimle gel. Lütfen. Hadi acele et. Gidelim hadi.
Yenge hayır, hayır.
Hadi diyorum.
Yenge, kendimi öldürürüm. Bunu birine söylersem gerçekten kendimi öldürürüm yenge. Yenge, bu ciddi, çok ciddi bir sorun.
Neden bahsediyorsun? Kimseye bir şey söylemeyeceğim. Yanlış olsa bile böyle bir şey düşünmeyeceksin. Anlıyor musun beni? Her şey iyi olacak. Her şey.
Amcama da bir şey söylemeyeceksin.
Söylemeyeceğim. Kimseye bir şey söylemeyeceğim. Doktoruyla hastanede görüştüm ve onunla konuştum. Konuyu kendisine açıkladım. Ve ismimi rapora yazdırdım.
Doktorlar böyle bir şey yapmaz. Asla yapmazlar.
Yapıyorlar. Ve yaptılar da. Bacağımı tedavi eden doktor Smiley'nin doktorunun eşiymiş. Ben de ondan eşine durumu açıklamasını istedim. Bütün bunları anladılar ve onlar da benim söylediğim gibi yaptı.
Yengem bunları benim için yaptı. O gün eğer yengem bir şey söyleseydi kendimi öldüreceğimi söylemiştim. Sana bunları daha önce anlatacaktı. Yengem hiçbirinizi incitmek istemedi ve birinizle konuşursa kendime zarar vermemden korktu. Ailemizin itibarının zedelenmesinden ve tehlikede olmasından korktu. Bir şekilde idare edeceğimi düşünüyordum. Ama bugün mesele o kadar berbat hale geldi ki.
Yenge çok çok üzgünüm. Yaptığım bunca şey saklarken senin hayatını mahvettiğimi hiç ama hiç fark etmemiştim yenge. Üzgünüm yenge, beni affedebilecek misin? Çok üzgünüm amca. Yaptıklarım çok büyüktü. Çok üzgünüm.
Malayka, Tanuca'nın eşyalarını odasına götür hemen. Rishi, sana bir kez değil, iki kez değil, 100 kez bir şey sakladığını söylemedim mi ha? Hep bir şeyler vardı, biliyordum bunu. Bütün ailenin itibarını korumak için, bu ciddi sorunu halledebilmek için büyük bir gerçeği sakladı. Bir tarafta çok ciddi bir sorunla baş başa kalmış bir genç kız, öbür tarafta bütün bu sorunları tek başına sırtlanmaya çalışmış bir kız var karşınızda. Bugün gerçekten çok utandım.
Kızım, kız çocuğu ne demek biliyorsun değil mi? Bir kız, bir babanın kalbinin ayrılmaz bir parçasıdır. Bir babanın kalbinin, anne ve babanın gölgesi gibidir. Her kız doğduğunda derler ki Tanrı aileye bereket getirir. Tanuca, seni asla gelin olarak düşünmedim. Seni her zaman kendi kızım olarak gördüm. Sen de bana sürekli baba dedin ama şimdi babanı hiçe saydın. Babana yalan söyledin. Tüm aileye yalan söyledin. Hatta eşine bile yalan söyledin Tanuca.
Bak kızım, kendine bakmayı ne zaman öğreneceksin ha? Konuş hadi. Herkes seni azarlayıp duruyordu ve sen sessizce onları dinlemeye devam ediyordun. O Malayka bir yabancı olmasına rağmen sana çok şey söyledi ama sen asla karşı çıkmadın. Karşılık bile vermedin. Smiley bugün gerçeği söylemiş olmasaydı eğer bu evi terk ederdin Tanuca. Bu evin kapılarından sonsuza kadar giderdin. Aileni terk etmiş olurdun. Babanı terk etmiş olurdun.
Hayır baba. Senden asla ayrılmak istemedim. Seni bırakamazdım baba. Bu ailedeki herkes, hatta bu ev benim her zaman kalbimde. Ben bu evde oturuyorum. Hiç ayrılmak istemiyorum. Eğer bugün bir şey konuşsaydım Smiley'nin gerçeği ortaya çıkacaktı.
Ama çocuğum, bu büyük bir yalan. Çok büyük bir yalan.
Baba bak, gerçekten böyle büyük bir gerçeği saklamak için böyle büyük bir yalan söylemek zorunda kaldım. Yalan söyledim. Bu ailenin gururunu ve itibarını korumak için söyledim. Ailenin adının kirletilmemesi için söyledim. Bir kız ailenin gururudur. Bu sorun belki bizim ailemizde çıkmış olabilir. Ama bu sorun yakında sona erecek. Ve eğer herkes öğrenseydi ailenin itibarı mahvolacaktı. Hepimizin gururu o. Bu kız ailenin gururu. Onu nasıl o halde bırakırım ki baba, söyler misin? Bu evdekiler benim ailem. Bana kızım diyorsun, ben de sana baba diyorum. Babamın yüzünün kızarmasına nasıl izin verebilirim ki, söylesene. Baba her zaman, her zaman demez misin? Bin akraban olsa da her şey bir kıza bağlıdır. Kendimi binlerce kez feda ederim.
Sevgili kızım Tanuca, Tanrım biliyor ya, çok uzun süredir bu ailenin kızısın. Sen bu aileye ve bu aile sana bağlı. Bir de bu ev tabii ki kızım. Bunu asla unutma.
Tanuca.
Tanuca, çok üzgünüm. Ama sen de benden gerçeği sakladın. Bugün ben bile senden herkes gibi şüphe duymuştum. Hamile olduğuna ben bile inanmaya başlamıştım. Senden birçok kez gerçekleri duymaya çalıştım. Gerçekleri senden birçok kez öğrenmeye çalıştım. Ama hiç konuşmadın. Bugün doğruyu söyleseydin seni herkesin önünde bu kadar azarlamazdım o zaman. Ben öyle bir hata yaptım ki. Bunun için çok üzgünüm. Bilmiyorum ama içimde pek iyi hissetmiyorum. Garip bir acı, bir ızdırap, bir suçluluk var.
Garip hisseden benim Manfred. Smiley senin kızın. Gerçeği bilmeye en büyük hakkı olan sensin. Ama sana söyleyemedim, çok üzgünüm. Hatalıyım.
Hayır.
Hayır. Hata yapan biziz. Çok büyük bir hata. Üzgünüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.